Adres burası efendim, dördüncü kat.
Biliyorum, çok iyi biliyorum hem de. Buralardan ayrılmayın.
Peki efendim.
Sen mi geldin evladım? Ay, affedersiniz, ben sizi Berk zannettim.
Hiç önemli değil efendim. Ben de kendimi bazen Berk zannediyorum.
Nasıl?
Berk kim efendim?
Benim küçük oğlan. Bugün polis akademisi sınavına giriyor da onun için çok heyecanlı günler geçiriyoruz biliyor musunuz? Sesleri duyunca Berk geldi sandım.
Anlıyorum hanımefendi. Size iyi günler. Karşılaştığımıza memnun oldum.
Aa, ay ne güzel çiçek o öyle.
Evet.
Ay çok affedersiniz. Kayıtlara geçmesi açısından soruyorum.
Kayıtlara mı?
Siz kime gelmiştiniz acaba?
Nasıl?
Daire numarasını vermeniz yeterli. Gerisini biz araştırırız.
Bakın ben efendim Belgin Hanım'ın eski bir...
Aa, Belgin Hanım'a baktınız demek.
Aha.
Ay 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 ne güzel. O güzel çiçeğin nedeni de anlaşıldı şimdi. Tabii insan eski film yıldızı olunca hayranı da çiçeği de hiç eksik olmaz. Gençken ben de bir mecmuanın açtığı bir yarışmaya katılmıştım. Ama rahmetli babacığım çok tutucuydu biliyor musunuz? İzin vermedi benim finallere katılmama. Kim bilir belki ben de beyaz perdede hak ettiğim yeri almıştım. Ah, ah, hayat böyle işte. Kaçan fırsatlarla dolu. Ya.
Şanssızlık işte. Neyse efendim ben de artık...
Aa, şimdi hatırladım. <laughs> Belgin Hanım yok ki evde. Emniyete, Memoli'nin yanına kadar gitti.
Emniyete mi?
Emniyete tabii ama ben süre tutuyorum. Çok kısa bir zaman içinde dönmesi lazım. Gelin gelin bize bekleyin isterseniz.
Ben rahatsız etmeyeyim.
Oo, ne rahatsızlığı efendim, ne rahatsızlığı efendim.
Ama...
Belgin Hanım'ın misafiri bizim misafirimiz sayılır. Ah, hem çay da demlemiştim hem de çiçeğinizi vazoya koyarız değil mi? Solmasın, solarsa bir anlamı kalmaz değil mi?
Evet ama ben bakın ben sizi rahatsız etmekten çekinirim ama...
Buyurun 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 girin içeri efendim buyurun.
Ya ben bu çocukları nerede bulacağım ya? Kurban selam. Nereye gittiniz ya? Burada niye iki tane televizyon var ya? Ana. Bunlar güvenlik kameraları. Ha. Ben daha önce niye düşünemedim ki bunu?
Buyurun efendim.
Kızım hemen herkesi buraya çağır.
Herkesi mi?
Herkesi, müdürleri, avukatları, muhasebecileri, herkesi. Hadi hemen herkesi.
Peki efendim.
Korkma sana. Alacağım intikamını. O Kürşat itinden de, gözüm itinden de alacağım intikamını.
Yarasın koçum, yarasın, yarasın. <laughs>
Ya Nail abi ya. Burada kalan hepsi burada mı çalışıyor ya?
He, sayılır.
Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
Lan kalan hepsi burada çalışıyor dedim ya.
Ne zaman dedin lan, ne zaman dedin?
Allah Allah.
Bir kısmını vurdurdum ama birçoğu hala buralarda bir yerde.
Ne?
Ne? Vurdurdun mu?
Vurdurdun mu?
<laughs> Şaka yaptım lan, şaka. <laughs>
<laughs> Hay Allah ya, şakaya bak ya. Olur mu öyle şey canım? <laughs>
Bizde öyle vurdurmak falan filan yok.
Tabii tabii Nail abi, tabii canım. <laughs>
<laughs> Biz genelde kezzap kullanırız. <laughs>
Ne? Kezzap ne lan?
Ne bileyim oğlum.
Ya çocuklar ne diyorum biliyor musunuz? Şöyle bu akşam benim misafirim olsanız, şöyle yesek içsek he? Ne dersiniz felekten bir gece çalsak ha?
Ana!
Olmaz, ağam merak eder bizi.
Ağan mı?
Ya kurban ya.
Ya Selo, aklını mı kaçırdın sen? Ağam kim bilir ne hallerdeyken oturup çengilerle göbek mi atacağız ya?
Ağamız bizi arıyormuş.
Ağanızı da çağırın, o da gelsin, bize katılsın, hep beraber eğlenelim.
He ya.
<laughs>
Erkan ağam da gelsin.
Tamam Selo, sen çık kapının önüne bağır o zaman. Bağır, duyarsa gelir ağam.
Gel.
Gelebilir miyiz?
Gelin kızlar, gelin, gelin.
Rahatsız etmeyelim.
Burası sizin dükkanınız, gelin.
Bu akşam sahnede giyeceğimiz kıyafetleri göstermeye gelmiştik.
Siz onay verirseniz terzi aksesuarlarımızı ekleyecek.
Madem kalamıyorsunuz, bizde teklif var, ısrar yok. Halbuki ne kadar eğlenecektik değil mi kızlar? He? <laughs>
<laughs> Ya ne kalamamız canım?
Kim kalamıyor? Kim kalamıyor? Kim kalamıyor canım?
Ya Nail abi ya, sen
<laughs> Nail abi ya.
Ya Allah ağlar
bizi yanlış anladın
Nasıl olsa
yani.
ya.
buluruz ağamı.
Tabii tabii. Tabii canım, boş ver şimdi Erkan ağayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.